Bak Allah'a emanet. Güle güle bay bay. Ulan, ulan. Sizi bitireceğim. Nasıl öldün? Ha. Lan, he, merhaba lan, siktir git sen de bir sik. Oğlum. Ne? Ha ha. Lan lan bak. Yeter. Lan sen bittin. Siktir lan. Orospu. Yeter. Biz bir siktir git. Hı. Hayırdır lan puş. Allah. Sen al. Allah. Lan. Ne yapıyorsun? Lan. Merhaba. İsmim İbrahim Sevmez. Lan lan lan. Aa! Merhaba merhaba. Senin ben var ya senin. Senin. Aa, aa, ne yapıyorsun? Şimdi bittin lan. Bu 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 pow. Aa. Öldürdük. Merselam abi. Ben gideyim böyle. Merhaba. Ah. Şimdi sen bunu ne yapıyordun? Bunu senin götüne sokacağım. Götüne sok lan şu bayrağı. Ne? Eh, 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 eh. Ne oluyor la? E, merhaba ben Giymenci. Senin ananı s... Aa! Ah, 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 ah. Ne yapıyorsun lan sen? Kuzu kuzu be, intibimi. Lan! Lan bir sik. La. Batıyor batıyor batıyor. Ananı. Of. Neyse izleyeyim şöyle ben. Biliyorum. <laughs> Abi bak titanlar geliyor, dikkatli ol. Tamam ben olurum dikkatli. Abi ben korkuyorum, beze kaç. Lan ne var lan? Ne bağırıyorsun dümbelek? İnternetin cezasını bilirsin komutan. Sen nerede çıktın çocuğu? Adaletten kimse kaçamaz. Okey, kaçabilmezsem senin altına sıçmaya başlayacağım. Hadi bakalım. La. Kalkanın geri şeyi hazırlamışım. Şuradan bir...
Ya şu kalkanı bir götüreyim. La kalkanı götürdü. La yürü geri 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 geri. Şimdi senin anasını sikeceğim. Tamam. Gel bakalım. Şimdi izleyin. İşte bir kafes dövüşü. Hmm, bunları bir dördüreyim de seni yenmeye çalışayım. Acaba ne yapacaksın? Umurumda değil. Merhaba. Allah. Ne yapıyorsun? Döner lahmacun sen de ur. La. Bir hadi sen bir git. Bir hadi niye arkaya diyorsunuz? Arkaya emanet la. Aa! Bu kadar oyun yeter lan. Asıl eğlence şimdi başlıyor. Puh! Puh! Fiu! Şuna götüreyim. Kuzu kuzu me, inti me. Lan ne yapıyorsun? Yeter yeter seni sikerim. Or! Benim. Nereye kaçtın? Ha? Nereye kaçtın? Allah'ın cezası. Ha? Ay. Hı. Merhaba. Arkalayacak sanki ben beyinsizim. Düz değilim ama beyinsizim. Lan al lan şunu mal herif. Aa, ne yapıyorsun? Hah. Sana nasıl açıklasın? Pes et artık. Öleceksin çünkü. Beni o kadar kolay pes ettirme yok. Oğlum lahmacun başına. <laughs> Bu bir şeyler söylüyorsun ancak seni öldürmek lazım. Ah! Mola bak. Ne yaptın? Ne gülüyorsun? <laughs> Anana bak. Anana. Anana bak. Allah ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ah, ah, yeter. Allah. Yeter. Ah, tamam. Sen kazandın. Adam olacaksın adam. Hop. Benim kardeşime bulaşmak kolay değil lan. La. Senin var ya. Ne senin var ya lan. Adamın sinirini korkutma. Ha bu da geldi başımıza başımıza. Ne var? Ne var? Ne var? He ne var? Ne var? Ananı sikerim ne var? Aa! Şunu kapayım. Hı? Lan sen de bir öl. Aa! Merhaba ben bir. Allah'ım. Ananı avradına kaç.
Vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç kaç kaç. Bir daha kaçamayacaksın G-Man. Ben dedim. Hazır mısın kardeşim? Hmm. Plunger için. Ben gidiyorum onun ağzına sıçmaya. Ne? Merhaba. Ah. O az önce ölen kişi var idi ya. Ah, şu kim? Gideyim onu. Yalnız bir başka çare yok. Adamsın kral, sen en iyi kralsın. Ekmek.